Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin başrol oyuncusu Ozan Akbaba'nın bugünkü yepyeni Instagram paylaşımlarını getirdim. Sevilen oyuncu yeni paylaşımlar yaptı. İşte tatilden ve dizinin kamera arkası görüntülerinden birbirinden güzel kareleri Instagram hesabından yayınlayan Ozan Akbaba'nın bugünkü paylaşımlarını sizler için paylaşıyorum. İşte başka dizilerden kamera arkası paylaşım yapan ve Uzak Şehir'den de yeni video e, muhteşem kareler paylaşan oyuncumuzdan e, birbirinden yeni görüntüleri paylaşmaya devam ediyorum. Azerbaycan tatilinden de muhteşem kareler paylaştı. Bakalım Azerbaycan paylaşımlarının içindeki fotoğraflarda e, nasıl işbirlikleri olacak? Sevilen oyuncumuzun yeni işbirlikleriyle devam etmesi herkesi çok sevindiriyor. Yeni dizi mi geliyor? Bakalım Uzak Şehir dizisinden başka yeni dizide oynayacak mı? Ozan Akbaba'dan birbirinden yeni haber ve bilgileri, muhteşem paylaşımları getirmeye devam edeceğim. Kamera arkasından birbirinden yeni kareler paylaşmaya devam ediyorum. Yeni sezona e, bomba gibi gelecek Uzak Şehir dizisinden yepyeni haber ve bilgileri, birbirinden yeni kamera arkası görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. Eğer bu tarz paylaşımlardan, haber ve bilgilerden memnun kalıyorsanız